Kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Teşekkür ederim. Enver Sarıoğlu Mali Müsteşar Yardımcısı ve Sebahattin
Edirne İl Genel Meclisi Plan Bütçe Komisyonu Başkanı Mehmet Geçmiş, iki bin on beş yılı bütçesine beş milyon lira ek ödenek çıkarıldığı müjdesini verdi.
Mali İdareler Genel Başkanı ve Efkan Ala İçişleri Bakanımızın onayıyla beş milyon lira İl Özel İdaresi'nde kullanılmak üzere otuz bir on iki tarih itibariyle hesaplarımıza geçmiştir.
İl Genel Meclisi Ocak ayı birleşimleri devam ediyor. Bugün İl Genel Meclisi'nde konuşan Plan Bütçe Komisyonu Başkanı Mehmet Geçmiş, iki bin on beş yılı bütçesine ek gelen kaynağın bütçelenmesini meclisin onayına sundu. Mahalli İdareler Başkanlığı ve İçişleri Bakanı Efkan Ala'nın onayıyla Edirne İl Özel İdaresi'nde kullanılmak üzere beş milyon ek bütçe çıkarıldığını ifade eden Geçmiş, yasa gereği bu kaynağın bütçelenmesi gerekiyor dedi.
Yasa gereği beş milyon liralık, yani eski parayla beş trilyonluk ödeneği İl Genel Meclisi'nde bütçelenmesi yapılması gerekmektedir. Komisyonumuza Mali İdareler Genel Başkanı ve Efkan Ala İçişleri Bakanımızın onayıyla beş milyon lira İl Özel İdaresi'nde kullanılmak üzere otuz bir on iki tarih itibariyle hesaplarımıza geçmiştir. Yasa gereği beş milyon liralık, yani eski parayla beş trilyonluk ödeneğin İl Genel Meclisi'nde bütçelenmesi yapılması gerekmektedir. Komisyonumuza sevk edilen bu bütçelemede Mali İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin otuz yedinci maddesi gereğince İl Özel İdaremizin iki bin on beş mali yıl bütçesi sıfır beş dokuz sıfır beş nokta dokuz nokta bir ve doksan dokuz fonksiyonel grupların içerisinde diğer çeşitli gelirler bölümüne beş milyon T L gelir karşılığında gider bölümüne de hukuk bürosuna mahkeme harçlarını yatırmak üzere bir milyon elli bin lira, Mali Hizmetler Müdürlüğü'ne yedek ödeneğe bir milyon dokuz yüz elli bin lira, Yol ve Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü'ne de iş makineleri kiralama giderleri için iki milyon lira, toplamda beş milyon gider olarak yukarıda belirtilen Hukuk Bürosu, Mali Hizmetler Müdürlüğü ve Yol ve Ulaşım Müdürlüğü'ne ek ödenek olarak bütçeleştirilmesine komisyonumuzca karar verilmiştir. İlk bu komisyon çalışma raporumuz İl Genel Meclis Çalışma Yönetmeliği'nin yirminci maddesi uyarınca İl Genel Meclisi iki bin on beş Ocak ayı toplantısı gündeme alınmasına Meclis Başkanlığı'na arz ederiz.
Plan Bütçe Komisyonu Başkanı Geçmiş, gelir olarak bütçeye eklenen beş milyon kaynağın nerelere harcanacağını meclis üyelerinin bilgisine sunduktan sonra Meclis Başkanı Abdülaziz Çıkıkçı bütçelemeyi oylattı.
İş bu komisyon çalışma raporumuz İl Genel Meclis Çalışma Yönetmeliği'nin yirminci maddesi uyarınca İl Genel Meclisi'nin iki bin on beş Ocak ayı toplantıda gündeme alınmasına Meclis Başkanlığı'na arz ederiz.
Ek kaynağın bütçelemesi oy çokluğuyla kabul edildi.
Bir biçimiyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.